Bir yıldan biraz daha uzun bir süredir eski bir evde yaşıyorum. Ev bin dokuz yüz yirmilerde inşa edilmiş. Sakin bir mahallede yer alıyor. Ve buradaki evlerin her birinin kendine özel hikayesi varmış gibi görünüyor. Binanın önceki sahibi taşınmadan önce vefat eden yaşlı bir adamdı ve ailesi evi hızlıca sattı. Evin geçmişi hakkında pek bir şey bilinmiyordu. Ama insanlar genellikle bodrumunun çok garip hissettirdiğinden bahsederlerdi. İlk başta fazla önemsemedim. Sonuçta bu sadece eski bir ev, değil mi? Ancak taşındığımdan beri evde, özellikle de bodrumda bir şeylerin tam olarak doğru olmadığı hissine kapıldım. Bu sıradan, eski, rutubetli bir bodrum hissi değildi. Tarifi zor ama yaz kış fark etmeksizin her zaman bir soğukluk vardı. Duvarlarda garip görünüyordu. Düzensiz, sanki yamalanmış gibi. Zamanla bodrumda mantıksız gelen bazı yerler fark etmeye başladım. Örneğin duvarlarda küçük boşluklar, burada veya şurada garip bir çatlak gibi. Merak ettim ama çok da fazla üzerinde durmadım. Ta ki geçen ay bir gün bir öğleden sonra bodrumu temizlerken bir yandan da önceki sahibinin bıraktığı bazı kutuları karıştırıyordum. O sıra eski bir rafı hareket ettirdim. Sonrasında ise garip bir şey oldu. Arkasındaki duvara vurdum ve boşluk gibi bir ses geldi. İlk başta bunun sadece eski bir ahşap parçası ya da bir alçıpan bölümü olduğunu düşündüm ama merakım galip geldi. Duvara tıklayarak etrafını araştırdım ve işte o zaman onu gördüm. Gevşek bir panel. İlk başta bunun sadece yerinden çıkmış eski bir ahşap parçası olduğunu düşündüm. Ama paneli kaldırınca gizli bir kapının parçası olduğunu gördüm. Üzerinde bir kulp yoktu. Sadece eski, paslanmış ve neredeyse kasıtlı olarak gizlenmiş gibi görünen küçük bir anahtar deliği vardı. Ne yapacağımı bilemedim ama içgüdülerim bana daha fazla araştırmam gerektiğini söyledi.
Sonraki birkaç günü evde bir anahtar arayarak geçirdim. Ama hiçbir sonuç alamadım. Ta ki mutfakta eski bir çekmecede tuhaf bir şey bulana kadar. Eski bir kağıda sarılmış, paslanmış bir anahtar. Neden denediğimi bile bilmiyorum ama anahtar kapıya mükemmel bir şekilde uydu. Anahtarı çevirdiğimde kapının açıldığını hissettim ve akabinde hayatımda duyduğum en yüksek sesli ve en rahatsız edici gıcırdamayı duydum. Kapıyı açtığımda ise durum daha da kötüleşti. İçerisinin kokusu o kadar kötüydü ki neredeyse istifra ediyordum. Oda bir hayli rutubet içindeydi ve sanki yıllardır hiç dokunulmamış gibiydi. Yanıma bir el feneri alıp içeri ilk adımımı attım. Ve işte o zaman karşımda gördüğüm şey küçük bir odaydı. Neredeyse bir dolap büyüklüğünde. Duvarlar anlaşılmaz sembollerle kaplanmıştı. Sanki eski bir metindendiler. Odanın ortasında ise duvara dönük bir sandalye vardı. Ve yanında da eski bir defter duruyordu. İlk başta bunun sadece eski eşyalar olduğunu düşündüm. Ama sonra defteri elime aldım. Çok eskiydi. Gerçekten çok eskiydi. Ama içindeki yazı hala okunabiliyordu. Çoğu isimler ve tarihlerden oluşuyordu. Ama bazı yıllar garipti. Sanki bir şifre içeriyor gibiydi. Son yazı sadece üç yıl önceye tarihleniyordu. Bu şey beni neden bu kadar etkiledi bilmiyorum ama içimi garip bir ürperti hissi kapladı. Lakin kanımı donduran asıl şey sandalyenin yanındaki duvara yapıştırılmış Polaroid fotoğrafıydı. Fotoğraf sandalyenin resmiydi ama sandalye boş değildi. Üzerinde bir kişi oturuyordu, kameraya doğru bakan. Uzun süre bunun kim olduğunu anlamaya çalışarak fotoğrafa baktım. Ama sonra korkunç bir şey fark ettim. Fotoğraftaki kişi bana benziyordu. Hiç o sandalyeye oturmadım. Hiç o odada bulunmadım ama yine de o, oradaydım. O, o sandalyede oturuyordum ve kameraya bakıyordum. Panik içinde kapıyı sert bir şekilde kapatıp tekrar kilitledim. O zamandan beri Oraya bir daha yaklaşmadım. Ama hep onu düşünüyorum. Ya daha önce burada bulunmuşsam, ya evde zaman veya hafızayı manipüle eden bir şey varsa. Henüz kimseye anlatmadım ama evde bir şeylerin yanlış olduğu hissi daha da güçlendi. Evdeki eşyalar yerinden oynadı. Gece yarısı kimse yokken ayak sesleri duydum. Ve her bodrum kapısının yanından geçtiğimde sanki birisi beni izliyor gibi bir hisse kapılıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Odaya geri dönüp neler olduğunu çözmeye mi çalışmalıyım? Yoksa kapalı tutup asla bulduğumu hatırlamıyormuş gibi mi davranmalıyım? Bilmiyorum. Ne olur bana yardım edin.